İnşallah hayırlısından geçen seneye göre daha güzel bir bayram hareketi bekliyoruz. Çünkü geçen sene kapalıydık. 23 Nisan hareketi olmadı, bayram hareketi olmadı. Ama bu sene inşallah hani beklediğimiz olur. Hani nasipten ötesi de olmuyor gerçi de biz elimizden geleni yaptık, çeşidimizi yaptık. Müşterilere hizmetimizi yapmak için. Gerisi Allah'ın takdirine kalmış bir şey.
Bu bayram bir iki sene önceki pandemi geçirdik ve durgun bir bayramlar geçmişti. Ama bu bayram inşallah daha bir umutlu bayram bekliyoruz ve daha bir güzel hareketli olacağı görünüyor. İnşallah hayırlısı olur. Bu Ramazan bayramında inşallah bu sefer bir tadını varırız.